Bilmem mi? Zor günlerimde Ay. Lıp lıp bım lıp. Hayır, yanlış yerlere. Ben tabii ki, ben tabii ki. Tamamdır. Hmm. Peyko nasıl yazıyor? Tamam, Peykon. He. No, no, no. Ona nasıl bir emoji koysam? Hmm. Peykon, Peykon para koyayım. Para, para. Para. Uh-uh. Sonra para koyayım. Hmm. Ne koyayım? Ne koyabilirim? Şey, eşya yükseltme koyabilirim yani. Şey, ona da mı para koysak? Para, ım, aynen para koyak. Tamam. Hello arkadaşlar, bugün telefonlarımdan My Mini Market'i oynadım. İlk onu yüklediğim için onu öne koydum. Upper Land mı oynadım. Like a Pizza. Onun da My Mini Market'te reklam olarak çıkmıştı. Ee, ama My Mini Mart Market yani ee, şey oldu. Yetersiz şey olduğu için herhalde ben su içmeye gittiğimde şey yaptı. Ee, kapandı veya ben oynarken kapanmış olabilir. O yüzden çok özür dilerim canlarım. Biraz da yarım kaldı ama part ikilerde gayet güzel şeyler olacak. Ee, bilmiyorum artık bunu gördünüz mü şey yaptığımda. My Pizza Shop. Oy, Efsun'un pizza diyarı. Kedi, kedi kızın pizza diyarı. Kedi kızın pizza.
Diyar. Nasıl oldu arkadaşlar? Önce buraya kedi koyacağım. Tamam. Bu, bu oldu. Kedi kızın pizza diyarı. Evet. Arkadaşlar sizi düşünüyorum. Ya niye hep Tycoon'larda erkek bulunuyor ya? Ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Tycoon
Haydi. Güne domatesleri toplayarak başlayalım. Ah, mısırları unuttum. Haydi gidelim.
yine erkek ama bitireceğim.
Yiha, elmalar da satılacak olgunluğa ulaşmış.
Gel. Gel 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 gel. Tycoon'sa ver.
Biralar da satılacak
Ver bana Tycoon'u. Ver, indireceğim, ver. Ver ver. Mis mis. Oh, oh.
da satılacak olgunluğa ulaşmış.
Bu da Farm Tycoon. Be. Gerçekten böyle şeylerde, telefonlarda bu Tycoon oyunlarını nedense çok seviyorum. Roblox'ta da güzel oluyor ama kötü oluyor demedim yani. Oo. iki yüz olmuş lan, oha. Oo, oo, aa. Pizza yemek istiyorum onları şu an. Ne oluyor? Oo. Nasıl açıyoruz? Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Bir tane Office Tycoon vardı. Onunkiler gibi yiyorlar. Şey yapıp para bırakıyorlardı. Onu da silmiştim. Onu da bir gün yüklerim. Evet. Ya. Din. Bu arada arkadaşlar skip yazdığında şey yapabilirsiniz. Geçebiliyorsunuz reklamları. Bir keresinde abime söylemiştim. Yani kuzen abişime. Ee, o dedi ki hayır o, o geçme için diyor. Esun saçma ama diyor. Hayır bir bas diyorum ya. Basma basma diyor. Sonra inanmıyor. Neyse. Ee, evet şu an hala yapmak durumundayız. Yeni yeni şeylerimiz geliyor. Ben şey o Office Tycoon'da bunu ta nereye çıkarttım. Artık şey e, yani telefonum da gözükmüyordu yani. Ne kadar dosya şey yaptım koydum yani. Aha. Burada gerçekten çok güzel. Squid Game. Take on. Woohoo.
Yeah, bu, bu. Evet, mükemmel. Bu da bum bum bum. Ha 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 ha. Bu arada oha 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 oha. Ekranda gösterdiği gibi yapıyorum. Sağ sol kendi oynatıyor. <laughs> Demek gerçek oyunda da öyle yapıyor. Şaka yaptım lan. Onu ben oynadım ki. Hem alıyorum hem veriyorum be. Ben? Ne? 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 Aa! Niye ara bir K oldu bu? Hmm. Hmm. Neyse veren bakalım. Şimdi onu şey yapacağım, düzelteceğim mi? Of, dikkat edin arkadaşlar. Şimdi onu düzelteceğim iki saat. altmış bir ve altmış oldu, mükemmel. Oğlum ben bir K'yı nereden buluyorum? Bir gün biz de bunu deneyelim arkadaşlar. Ben de çünkü yükle. Tabii ki ilk önce bilmem mi açacağım. Bilmem mi hissettim sen sen yanımda vardın. Aa, o a geri götüren, şeye getiren, şeyin adı aşk, yola getiren. Yanlışlıkla açtım uygulamamı. Gördüğünüz gibi yükledim bu arada. Bu arada bu benim yani şey yani. Evet. Aha, diğer telefonumuz da gelmiş. Arkadaşlar sonra da bunu çekeceğim. Of. Tamam. kırk. Hey. <laughs> O küfür etme bacım. Tamam. Küfür etme. Döverim ha. Ananın bacının töpe töpe diyor. Küfür ediyor ya. Sen kimin dükkanında kime küfür ediyorsun oğlum? Ben koskoca YouTuber'ım ha. Bir pizzacıyım ha. Senin ol. Seni döverim ha. Gel lan buraya.
Ver lan. Nereye girdi o? Çekilin. Çekilin. Nereye gitti o? Ah, atlamış gitmiş. Bizim de ne kadar tuhaf bir alanımız var ya, yürüme alan. <laughs> İnsanlar oradan nasıl geliyor acaba? Çok merak ettim şu an. Evet, şu an bayağı güzel yerlere gidiyoruz. Bura nere? Kilitli bir alan. Hmm. Hmm. Senin küfürün ben... Aa. Yani o kadar. Senin de ben iyiyim. Tamam mı? Duydun mu beni? Küfür böyle söyleyen adam. Oo, artık şundan çıkmasın ya. Çok sinirim bozuldu şu an. Ben tabii ki. Beni mutsuz sanmasınlar. İçimdeki yüreği söküp aldılar. Başkası dokun. Neyse. Ne yapardım böyle? Bu arada arkadaşlar az önce şey yap yaptım ya. Kendim sustum söylüyormuş gibi yaptım. Sonra da bir kelime buldum küfürden. Sonra onun üç harfini söyledim. Yani gerçekten küfür etmedim ha. Yani çok küfürbaz demeyin yani. <laughs>